Buyurun. Buyur. Ali Rıza amca çayla olmaz bu ya. Islatalım bu akşam.
Satıştan sonra.
Hayırdır inşallah. Mithat Kara arıyor. Efendim?
Ne yapıyorsun Şevket?
İyiyim Mithat Bey. Siz nasılsınız?
Vallahi geçen konuşmamızdan sonra aklım sende kaldı. Bir hatırını sorayım, bir sesini duyayım dedim.
Sağ olun.
Seni ihmal ediyorum. Vallahi içime dert oluyor. Oturalım karşılıklı bir akşam konuşalım uzun uzun.
Olur. Olur tabii. İnşallah.
Ne var ne yok?
Ne olsun? Babam geldi bugün buraya.
Öyle mi? Yanında mı şimdi?
Evet evet. Burada.
Anladım. Çok selam söyle ona da.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Mithat Bey'e bakmıştım ben.
Ofisi yukarıda. Buyurun şöyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi o zaman şeyi söyledim baban. Ben kiraya çıkmayın, oturun burada dedim.
Aa, öyle mi? Bilmiyorum.
Evet, madem birkaç ay hep birlikte idare ederiz. Niye boşuna masraf etsinler? 6 ay diyorlar. 6 ay için çıkılır mı? Çıkılmaz. Aile olduk hem zaten. Biraz daha idare ederiz hep birlikte. Değil mi Şevketçiğim?
Vallahi bilemiyorum. Konuşuruz.
Tamam, tamam kardeşim konuşur.
Tamam.
Tamam. İyi öyleyse kolay gelsin.
Hoşça kalın Mithat Bey.
İyi günler.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.